Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Konuşan Kedileri izleyeceğiz. Gördüğünüz, zaten diğer bölümümüzde Konuşan Kedilerde bir ve ikinci video izlemiştik. Bugün de üç ve dördü izleyeceğiz.
Ay, ay, ay.
Evet, başlayalım.
Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? E, konuşan kediler üç başlayacak.
Hadi izleyelim.
Onu kaçırmamam lazım.
Heh. Hmm.
Anne! Hop! Ah, çok merak ettim, ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim.
Sanki bu aynısı mı ya?
Bekle beni yemek, geliyorum sana.
Bir dakika ya.
Allah!
Bir dakika arkadaşlar.
Şuradan da şöyle inelim. Hop.
Ee, bir dakika arkadaşlar. Kanalıma girelim. Tamam. Konuşan kediler. Bir. Allah Allah. Nerede? Heh, bu. Evet.
Lan oğlum, ben bu mutfağın gizli kedisiyim lan. Sen benim mamama göz dikersen ağzına yumruğu çakarım.
O neydi lan öyle? Lan tövbe bismillah, hiçbir şey anlamadım ha.
Galiba farklı bir şey bu.
Neydi lan o?
Neyse biz Konuşan Kedileri üç izleyeceğiz. Evet, başlayalım.
Da şöyle inelim. Hop. Allah, çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam lan Mustafa, ne dağınık adamsın lan.
Ben izledim başlayalım.
Bir kere de topla şu odanı. Ah belim.
Hop, çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek, çek elini.
Ben arkadaşlar üçü izlemesek aynı şey.
Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze! Lan ısırırım seni.
Ee, şu salatalığı da şuraya koyalım şu gerizek.
Bence aynı şey. Ben, biz dört ve beş izliyoruz.
Lan oğlum kim dikti lan bu ağacı buraya? Oğlum daha dün yoktu bu ya. Lan ayağıma battı ha. Anam lan düşüyorum. Tutun beni. Allah.
Bu nedir ya? Hani bu mu benim hediyem yani? Yok mu hediye, yok mu lan bu ağacın altında? Ne biçim hediye lan bu? Ne biçim yılbaşı lan bu? Bütün yılbaşı bana bak, bunu mu aldınız oğlum? İplik mi aldınız lan? İplik mi aldınız bana yılbaşı boyunca? Bu ne biçim hediye lan? Vallahi bırakıyorum ben bu işleri ha.
Ya bu bizim öğretmen son zamanlarda amma çok ödev göndermeye başladı ya. Oho bu ne ya, Türkçe bir sürü Türkçe, bunu oku oku bitmez ya. Aa, bu Allah hayat bilgisi de geldi. Lan matematik de var. Ulan kedi olmak da zor bu devirde ya.
İsmail, Nuri, koşun oğlum, köyden dayım gelmiş lan. Lan dayı, senin tipin değişmiş ya, bir tuhaf olmuşsun bakayım. Anam!
Kim ulan benim yemek kasemin içine su doldurmuş anlamadım ki. Anam ulan o ne oğlum?
Gel bakalım minnoş, dişlerimizi fırçalayalım.
Oğlum sahip kafayı mı yedin lan sen, yürü git. Git kendi takma dişlerini fırçala, o ne öyle testere gibi.
Ana! Oha, timsah ne arıyor lan bizim evde?
Boncuk hadi bakalım yavrum, banyo zamanı.
Kim ne? Boncuk mu? Boncuk da kim? E, aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. E, görüşürüz, ben yokum bir süreliğine, hoşçakalın.
Anne! Babam yine çamaşır makinesine girdi. Baba çıksana oradan. Lan ne yapıyorsun onun içinde ya? Baba! Dönüp duruyor adam ya, Allah Allah. Baba!
Şimdi buldum seni aynanın arkasındaki kedi. Oy bacağım oy.
Hey Michael, kedinin kaçmasına izin verme.
Deniyorum deniyorum Jack.
Hop hoppa. Ha, rüyanızda yakalarsınız siz beni. Görüşürüz çocuklar.
Bir, iki, üç, hop! Anam! Oy anam!
Hamza.
Ben bir kedi olarak gördüğünüz gibi dört bacaklı olmanın avantajlarını yaşıyorum. Arka bacaklarım yorulunca yola patilerimle devam ediyorum. Affedersiniz.
Ha, git! Gel buraya. Ben karate biliyorum, benden kaçamazsın. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Seni şimdi tırmık manyağı yapacağım pis kedi. Gel buraya.
Şimdi bana bakın kuçu kuçular, bir köpek bunu asla yapamaz. Hop. Ay, ay. Şşt Tekir, bugün bilgisayarla oynama sırası bende ha, haberin olsun ona göre. Saçmalama oğlum, sıra bende bugün ya. Aa. Oy. Oy. Hoppa Allah. Ahmetcan tut oğlum şu kapıyı da şuradaki lambayı tamir edeyim. Ahmetcan kapı, oğlum kapıyı tutsana lan, lan kapıyı tutsana lan oğlum aç. Hı? Hı? Lan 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 yine mi lan?
Oy bu ne lan? Lan gelme. Ay, bu ne ya? Ah anne anne evde şey var. E, sincap var. Sincap, tavşan var. Tilki. Neydi bunun adı ya? Dur ben bunu hatırlıyorum bir yerden ya. Dur şöyle bir yakından bakayım. Ulan lan gelme yaklaşma. Ay, ay, ay fare lan bu. Ay fare lan bu, iğrenç. Ay, iğrenç. Tamam fare en iyisi sen beni görmedin ben seni görmedim. Görüşürüz. Ben en son bu küvete girdiğimde bir şey olduydu ama hatırlamıyorum. Bir timsah mı vardı, bir şey vardı burada. Allah yine kaydım lan, beni çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan, timsah var burada, çıkarın beni buradan Allah.
Ya ne çabuk ya. Hadi beşi izleyelim.
Yaşasın konuşan kediler beş başlıyor. Hop oy.
Seni şapşal hayvan. Bekleyin beni millet, hemen geliyorum. Hop!
Oy kafam. Oh, iyi ki taşa çarpmadım. Soğukmuş bu.
Baba, hey baba. Oy. Oy. Az önce buradaydı ya. Baba, ayaklarını görüyorum. Seni göremiyorum. Ayaklarını mı unuttun burada yoksa? Yok. Yoksa görünmez adam mı oldun?
Ya bu satranç ne kadar saçma bir oyun ya. Al işte al. Al yıkıldı hepsi al. Ya, kedi niye yok?
Ha, tabii ki biz kediler istediğimiz her yere kolaylıkla atlayabiliriz. Aa, ay.
Aa, bunlar ne ya? Ne kadar güzel. Herhalde bunlar meyve. Annem yıkamış. Ay çok güzel, bu çok güzel. Turuncusunu çok beğendim. Tadı sakıza benziyor. Bakayım.
Oy. Abi yiyecektim ben onu ya. Nereye kayboldu bu şimdi? Allah Allah.
Bak şimdi Boncuk, bu senin kartın, bunlar benim kartım. Ben şimdi sana birazdan kart dağıtacağım. Sen kimseye göstermeyeceksin.
Tamam tamam anladık, at bakalım. Hop iki geldi, çok şanslıyım. Ha. Ama ama bakıyorsunuz, bakmasanıza ya, ben de sizinkilere bakarım.
Hayır, kendi kartına bakacaksın Boncuk.
Ya saçmalamasanıza ya, sizin kartınız elinizde tabii, ben elime bile alamıyorum. Al böyle kapatırım ben de ha. Kapattım. Ha yerim ben bu kartları ha.
Aha bu.
Oh, good boy.
Vallahi abla attım tuttu ha.
Four, okay?
Ha okey okey, one two three four ha. Ulan çok şanslıyım ha. Kafadan atıyorum tutuyor. Biz kediler şanslıyızdır. Ha bu.
Oh, you're so smart.
Tövbe tövbe. Lan oğlum Selami sana kaç kere söyledim lan bizim evin çatısına çıkma diye ha?
<laughs> Abicim şimdi şöyle aşağıda kocaman bir köpek olduğu için e ben bakkala gidiyordum, o yüzden böyle çatıda. Ana!
Sus, cevap verme hayvan herif.
Oy!
Ana, ay ulan.
A, ay!
Boncuk, gel oğlum, bak burada kim var?
Hemen geliyorum. Anne! Anne! Bu da kim lan? Nereden geldi bizim eve bu?
Lan oğlum sahip etrafında dönmeyi bırak lan, iki saattir dönüp duruyorsun. Lan biraz sanki dünya fazla mı hızlı dönmeye başladı son günlerde. Neyse kutu kutu pense elmayı yense. Dönüyor ya. Allah Allah, bir tuhaflık var bu işte.
Oo gençler ne yapıyorsunuz burada ya?
Ulan yine geldi aç gözlü pislik ya.
Ya bakayım ne yiyorsunuz? Güzelmiş ha, lezzetli kokuyor ha. Oo çok... Ulan vallahi bayağı güzel şeyler yiyorsunuz ha. <laughs>
Lan yürü git oğlum, bizim mamamız bu.
Şöyle bir miktar alalım. <laughs> Görüşürüz.
Hop sahip bana da atın lan, ben de oynayacağım. Hop lan oğlum bana da atın, en sevdiğim oyun bu ha. Vallahi pimpon oynayacağım. Oğlum bu ne ya, ortada sıçan gibi. Sıçan mıyım kedi miyim belli değil. Vallahi bozarım oyununuzu ha. Aa, fileyi bozuyorum ha. Lan bana da atsanıza. Aa bozdum ha.
Lan oğlum yürü git lan, zaten daracık kutu. Aa.
Anam, bu ne lan, böcek misin kuş musun? Gelme lan. Oy, yapıştırırım ha.
Bakalım tünelden geçebilecek miyim? Hop. Uy. E, işte oldu. Ama bir tanesinde. E, çıkarın beni buradan. E, çıkamıyorum. E, çıkamıyorum. E, biraz fazla kilo almışım da.
Hadi sahip hadi beş kilo daha vermen lazım. Bak yardım ediyorum. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Ulan bu saçındaki çilekli jöle mi ya? Lan ne güzelmiş bunun tadı.
Sabiha teyze! Aç kapıyı, aç aç, ben geldim. Sabiha teyze, karnım acıktı. Dışarısı da soğuk. Kapıyı açar mısın lütfen? Sabiha teyze. Kapı. Sabiha teyze pislik yapma, dışarıda köpek var diyorum. Bak aç kapıyı. Karnım acıktı. Vallahi acıktım ya. Miau. Miau. Sabiha! Vallahi bacadan gireceğim artık. Bacadan gireceğim. Başkasının kedisi olacağım ben. Aa bu ne ya? İki saattir burada bekliyorum ya. Açmıyorsun kapıyı. Gıcık oldum sana.
Ya oğlum arıza mısın sen? Sürekli hoplayıp zıplıyorsun kafamda. Çekilir misin biraz? Bir rahat ver bana ya. Ha. Oy, lan vallahi döverim seni ha. Terbiyesiz seni. Lan oğlum. Aa. Lan bıraksana lan. Kuyruğumu bırak. Zaten ne rahatsız bir maymunsun sen. Gel lan buraya sırnaşık pislik. Vallahi döveceğim ha. Bak sakin sakin.
Oy lan ver, bak lan versene paramı. Oğlum oyun mu oynuyoruz burada? Aa ver şu paramı. Heh aferin. Öbür taraftan alamıyorum. Öbür taraftan ver lan. Lan oğlum versene paramı. Paramı ver diyorum ya. Lan dolandırıcı mısın nesin? Ver şu paramı. Lan bak ben gülüyor muyum ya? Gülüyor bir de ya. Versene şu paramı ya. Aa.
Bak bakalım Mustafa, senin uzanamadığın yerleri bir kedi nasıl geçer? Hop. <laughs> İşte buna zeka derler. Hop geçiyoruz. İşte bir adım kaldı. Anam lan bunun kapanmaması gerekiyordu. Anam.
But okay, watch.
Aman tanrım, uzaylı.
Hani lan uzaylı? Anam lan lan hop hop bu ne lan? Anam ulan bit midir pire midir bu ne lan? Bu ne kadar uzay?
Oy lan bırak bana onu.
Ay.
Bırak bana vallahi yakalayacağım ha. Lan ay, ay.
Hüseyin abi arkanda. Lan, gel lan buraya. Gel lan buraya. Vallahi.
Nerede lan? Ay.
Nerede bu ya? Ay.
Ay işte yakalıyorum. Anam, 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 anam.
Abi yavaş, başın dönecek abi. Abi helal olsun da yakalayamadın ya.
That was a good
Anam gel lan buraya. Gel lan buraya. Çok hızlı gidiyor abi. Vallahi ben de yakalayamıyorum. Allah'ım başım döndü.
Oğlum bırak lan bırak ya.
Heh, yakaladım, yakaladım, kıstırdım, sıkıştırdım.
Yakalanmıyor.
İşte burada hiçbir yere gidemez, hiçbir yere gidemez. Ey, ey, lan, ey, anam. Oy.
Anam.
Hüseyin abi sırtında.
Ben bittim.
Aa baba bana bir şey mi aldın? Oyuncak mı aldın yoksa bakayım? Yoksa kedi maması mı? Oyuncak değil. E, sanırım kedi maması. Yok yok kedi maması da değil bu. Değişik bir şey kokuyor ya. Allah Allah anlamadım. Biraz korkmaya başladım ben. Anam! Oy lan oğlum bu da ne lan? Anam! Ay bu ne?
Bu bir takip ediyor, takip ediyor, beni takip ediyor. Aman tanrım, ay, nereye git, oraya mı gitsem? Ay, ay, kaç, ay, ay, ku- kuyruğum, kuyruğum, bacağım, bacağım. Ay, beni, beni, hayalet, hayalet bu, hayalet kesin beni yiyecek, kesin beni yiyecek, kuyruğumu yiyecek.
Hmm. Huu. Bu neymiş? Hmm. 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 otuz yedi saniyede satrançta kedi olsa ne güzel olurdu. Hmm. Beyzonur. Yunus Kara. dört dakika otuz saniye saniyede. <laughs> Çok çok güzel. Bilmiyorum. Ha, evde kalın, sağlıkla kalın. Çok evet. Hiç, hiç bahs bahsetmiyorum. Harikasınız. Yerlikçe. Sabiha kısmı çok komik ya. <laughs> Çok komik, gülmekten güldüm. Güldüm. Hmm. Ha. Hmm. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayınız. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde, biz bu bölümde beş ve altı izledik değil mi? Evet. Bir dahaki bölümümüzde yedi ve sekiz izleyeceğiz. İzleyeceğiz. Evde kal, sağlıkla kal.